Şimdi göstereceğim mantar arkadaşlar dünyanın en önemli mantarı. Zeytin yeşili, zeytin sarısı arası böyle lifli bir şapka. Beyaz lameller. Bir yüzük ama yüzük kolayca yok olabilir temasla. Dünyadaki mantar zehirlenmelerden oluşan ölümlerin %95'i bu. Çok bol miktarda verim veriyor. Amanita phalloides bilimsel ismi, köy göçüren Türkçe ismi. Bunun bir tanesi bir kişiyi öldürmeye yeterli. Zehirli mi zehirsiz mi hocam? Yenir mi yenmez mi hocam? Bütün mantarlar yenebilir ama bazıları son yemeğiniz olur. Öldürücü, zehirli, yenen ve yenmeyen mantarları birbirlerinden ayırt etmek için maalesef hiçbir teknik, hiçbir metot, hiçbir püf noktası, hiçbir kısa yol yok. Efendim hayvanlar yerse biz de yeriz. Kesinlikle yanlış. Bir salyangozun karaciğeri bizimki aynı değil. Büyük bir mantar zenginliğimiz var. Ama buna paralel olarak da zehirli ve öldürücü mantarlarımız da çok bol miktarda bulunabiliyor. Milyonlarca çeşit mantar var. Çıplak gözle görebildiğimiz ya da göremediğimiz ekmek mayası, peynir mayası bunlar birer mantar. Penisilin türü, antibiyotikler sonuçta birer mantar. Biz ise makro mantarlar dediğimiz 2 milimetreden büyük mantarlarla ilgileniyoruz. Türkiye için yaklaşık 30 bin tür bulunduğunu tahmin ediyoruz bu mantarlardan. Çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Dünya pazarlarında yer etmiş, ekonomik değeri yüksek mantarların tamamı Türkiye'de tespit edildi, mevcutlar ve varlar. Türkiye'de hemen hemen senenin bütün aylarında mantar bulmak mümkün. Pek çok Avrupa ülkesi de bu sezon sadece sonbaharla sınırlı ya da ilkbaharda küçük bir periyotla sınırlı. Türkiye mantar bilimciler için bir cennet.